Seyhan Soylu Güllü'nün kızına sürekli şunu söylüyor. Diyor ki Tuğyan sen ne yaparsan yap ben seni severim. Benden çekinmene gerek yok tarzında konuşma yapıyor. Bekliyor ki Tuğyan'ı videoya alıyor. Bekliyor ki Tuğyan abla biz bunu yaptık desin. Ama Tuğyan o kadar kurnaz ki Seyhan'dan daha kurnaz. Tuğyan da diyor ki ya yurt dışına kaçalım ama biz diyor cinayet işlemedik ki. Bir insan 25 dakikalık telefon konuşmasında neden 8 kere biz cinayet işlemedik der? Çünkü kayıt alınıyor, onu biliyor. Biz kaçalım ama diyor cinayet işlemedik ki. Ya arkadaş gerçekten ruh sağlığı yerinde olan herkes burada buna inanır. En azından şunu söyler. Ya ben 2 aydır kandırılmışım. Bu videoları dinledikten sonra hayata bakış açım değişti. Hakkınızı helal edin. Ben mesela Orkide'nin yerine olsam şunu derdim. Ferdi ya ben senin ablan yaşındayım oğlum. Sana da bir sürü laf söyledim. Hakkını bana helal et, olur mu? İstersen davanı geri çekme. Namussuz evladıyım. Ben bir anneyi korumaya çalışırken bir anneyi yerden yere vurmazdım. Abla özür dilerim der. Yarın da davayı çekerdim. Şimdi çıkmışsın buraya. Anneme yarım saat önce hakaret etmişsin. Neymiş efendim, dizimi alırım. Ben bir daha söylüyorum. Ben adamı dizime alırım. Bak bir daha söylüyorum, ben adamı dizime alırım. Şu an ben böyle bir adam olmak istemiyorum ama Türkiye'nin her yerinde bir insanı bir telefonumla dizime alırım arkadaşım. Bu bir güç gösterisi değil ama harbiden dizime alabilirim. Burada pislik yapmıyorum, terbiyesizlik yapmıyorum. Kanunların dışında hiçbir şey yapmıyorum. Orkide abla ben sana 3 tane dava açtım. UYAP'tan bakarsanız bir daha söyleyeceğim. Bunlar UYAP'la bizi kandırıyor diye. UYAP'tan bakarsanız yeni açılan davalar gözükmez ablam. Savcılık soruşturmasında olan davalar gözükmez. Bakırköy Adliyesi'nde sana soruşturma açtım. Gidersin Bakırköy Adliyesi'ne, avukatı gönderirsin. Verirsin 20 bin lira, gider avukat. Senin dosyalarını alır. Sen de savunmanı yaparsın. Bana dava açarsın. Bu arada bana hiç kimse dava açmamış arkadaşlar. Şu an bana açılan bir tane dava var. O kadar.